Herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Roblox'ta daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Hemen videomuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Şurada. Dur, oyun dondu. Hah, tamam, daireye giderken olmuş. Şimdi daireden son çıkan kazanıyor. Önce hayatta bırakılmış sıfır şu anda. Hadi gönder gelsin. Aha. Parkur geldi. Çabuk çık. Dur. Çabuk. Ölecektim arkadaşlar ya. Çok fazla kişi var şu anda oyunda. Yeni şey gelecek. Şimdi. Arkamdan tozlar çıkıyor. Tozumu yutmak ister misin? Aa, hortum geldi. Hortum geldi. Hayır hayır hayır. Çık çık çık. Çıktı. Gel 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 gel. Gel bakalım. Basın düğmeye. Amatörler ya. Hop şuradan kaçarım. Hop buradan da kaçarım. Hiç kimse beni durduramaz. Bir dakika. Hayır. Vantilatör geldi, az önce daireden çıkıyordum. Yastık. Yastık savaşı yapacağız. Gelin gelin. Aa, bitti. 21 kişi ölmüş herhalde. Bitti. 15 kişiyiz şu anda. Aha. Gel gel. Ah. Ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu be? O kadar proyum ki en sonlara kaldım. Ne haber? Yastık savaşı gelsin yine. Bu ne? Üstüne. What? Nasıl yani ya? Huniye basınca mı ölüyormuş? Üstüne çıkacağız sandım ben ya. Yeni bir şey başladı. Ya hadi başlasın. Sonra asla ölmeyeceğim. Proyum çünkü. Aa, tavuk adam. Ördek adammış, pardon. Hep senin kafanda dolaşacağım. Belki dolaşmam, bilmiyorum. Uy. Kafasını estim. Ne oluyor, herkesin canı gitmeye başladı ya. Ya ne oluyor? Aa, dur dur, süpürge çekiyor. Oyun dondu sandım ben bir anda. Önüne gidebilirsiniz ki. Aa, ne yazıyor senin kafanda? Zıplama mı ya? Sonra zaten ben kalacağım. Herkesin kafasına basacağım. Aha, doktorun kafasının üstüne bastım. Ördek adam nerede? Ördek adam. Ha, burada. Kafasına oturdum. Ya gel buraya. Bak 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 bak. Ha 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 ha. Aa, yazdı. Yukarıda. Harbi. Kafanı gözünü kırarım. Bu ne? Işın geldi gitti. Buradakiler biraz pro herhalde. Ah, dur dur. Ödüm koptu. Dur. Yine süpürge geldi.
Kafana kafana. Çek beni. Şaka yaptım. Vallahi olduğum yerde dursam ne olur, zıplamadı ki. Oh kafamı. Aha, ördek adam, buldum seni. Ördek adam. Ördek adam, benden kurtulamazsın. Buraya bir şey olacak. Bomba geldi. X, D, D, D. Free. Free. Evet, free. Aa, zombiler geldi. Bir dakika, silah yok mu? Ben böyle bizim kanalımızda böyle bir zombileri öldürdüğümüz bir oyun vardı Roblox'ta. Arkadaşlar onları izlemediyseniz izleyebilirsiniz daha. Isırdı. Sizi de yiyeceğim. Kafalarına bineceğim ben. <laughs> O kadar vurmuyorlar ki. Ha, gitti. Aa. <laughs> Yukarıda ne var? Ördek adam yanıma düştün. Ya gel buraya. Paylanço. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Gel gel gel. Üstüne üstüne. Kafana kafana bineceğim. Kafana kafana. Hayır. Aa! Görmedim. <laughs> Yine aynı sayıda öldüm ya. Hem oradan kaçacağım hem de ortaya oturdum ya. <laughs> Bak başımıza gelenler. Dur bir şey yapacağım. Şuradan hemen. Yuhu, çok eğleniyoruz. YouTube'a. Dur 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 dur. Hah. Dur bir dakika, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım ya, durun. Şurada. Hah, burada hiç kimse bir şey yap. Hi YouTube. Hi YouTube. Çıkacağım.
Teşekkürler. Çıkmama. Kral mı? Ne geldi? Yine bir şey mi geldi? Aa, hangi karakter gelmiş? Kasırga! Aa, kafama geliyordu. Kasırga niye orada? Ve siz neden havaya uçuyorsunuz? Ha, süpürgeymiş. Böyle en ileriye ben gideceğim. Daire küçülsün. Çok küçüldü daire. 22 kişiyiz artık. Kim atıyor onları? Aa, zıplama gelmiş. Ay baba. Şimdi <laughs> orada bir sürü kişi var. Oo. Evet, çekilin. Ben de geliyorum. Ama arıyor. Aa, kafama geliyordu. Öyle bakacağım her yere. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Harbi 5 kişi kaldık. Ne haber? Bu tur kazanacağım. Dönmeye başlasın hadi. Dur, hayır. Dur, dur, dur. <laughs> Ay çok hızlı. Ortadan kaç. 3 kişi kal. Al, benimle beraber 4 kişi kaldık. Rekor kıracağım herhalde bu tur. Sandalye niye atıyor? Aa, harika. Bu kız ne? 2 kişi kaldık. Tamam. Tava geldi bana. Hayır, varlık. Yeah. Yastık, yastık, yastık. Pu, pu, pu. Düşür, düşür, düşür. Ne. Ben birinci olacağım ben.
Ya benim koca kafam burada ya. Benim iki tane şey geldi. Ha, bu can şeyi, bu hızlandırıcı. Bende bir sürü şey var. Gemiler top yağdırıyor. Bana vuramazlar ki. Vurabilirler artık. Meteor. Dur. Niye ben? Aa! Tren. Can can can. Gelsin can. Dum dum kuş değdi abi avcı beni yedi. Dum kuş değdi abi avcı beni yedi. Aa, dur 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 dur. Hayır, götüremezsin beni. Götüremezsin, götüremezsin. Ah. Oraya doğru götürebilirsin. Ah, tam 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 tam. Daireden son çıkan ben olacağım ben. Böyle dursam benim kafam hala kocaman ya. Top geldi. Patladı. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kanallarımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.